Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Zoom programını nasıl kullanıyoruz? Bununla ilgili kısa bir video hazırlayacağım. Derslere katılırken sıkıntı yaşamamanız için. Şimdi arkadaşlar Telegram'daki bizim sayfamızdaki ders linkimizi görüyorsunuz. Buradan ders linkimize tıkladığımızda arkadaşlar bakın Zoom, Chrome, başka tarayıcılarınız varsa geliyor. Biz Zoom'u tercih ediyoruz her zaman için. Zoom programı telefonumuzda yüklüydü. Açılıyor. Açılmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Zoom programına katıldık. Fakat aşağıda dikkatinizi çekiyordur. Burada Wi-Fi or cellular data diyor arkadaşlar. Buradan biz Join Audio'ya tıklıyoruz. Sonra bu Wi-Fi or cellular data'yı yazan dokunuyoruz. Sonra ne oldu arkadaşlar? Dersimize katılmış olduk. Gördüğünüz gibi. Mikrofonumuzu kapattığımız zaman mikrofonumuz kapandı. Mikrofonumuzu açtığımız zaman mikrofonumuz açıldı. Videomuzu açtığımız zaman videomuz açıldı arkadaşlar. Videoyu kapattığımız zaman videomuz kapandı. Böylelikle derse katıldıktan sonra dersle ilgili soru sormak istediğimizde mikrofonu açıp kapatabiliyoruz. Sonra arkadaşlar sağ tarafta bakın more yazan yerde burada chat kısmından burada ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Mesela hocam ders sesi geliyor diyoruz. Gönderdiğimizde bunu bütün üyeler görüyor arkadaşlar. Böylelikle soru sorabiliyoruz ya da herhangi bir şey söylemek istediğimizde uygulama üzerinden karşı tarafa iletebiliyoruz. Demek ki arkadaşlar eğer biz uygulamaya katıldığımızda bizim sesimiz gelmiyorsa ya da hocanın sesi bize gelmiyorsa sol alt köşedeki Join Audio kısmına dokunup ne yapmamız lazım? Buradan arkadaşlar dersin sesini ve kendi sesimizi açmamız lazım. Ayrıca arkadaşlar burada ekranda bakınız, bu şekilde yaptığımda tabii ben iki tane katıldım kendi dersime. Burada dersler gelir ya da arkadaşlar ben derste bir kitap paylaştıysam o gelir ya da tap to speak, yani buradaki tab kısmına dokunduğunuzda sesiniz gider. Şu şekilde mikrofonunuz açılır, çektiğinizde gider. Tamam mı arkadaşlar? Fakat burada ben uygulamanın şeyini açmadığım için şu anda ses gitmiyor. Şöyle yapalım bakın. Şu anda mikrofonum kapalı. Buradayken arkadaşlar bakın böyle yaptığımda sesim gidiyor. Tekrar dokunduğumda kesiliyor. Açıyorum, kapatıyorum sesimi. Ama burada hocanın kitap paylaşımını göremiyorum. Kitap paylaşımını görmek için tekrar bunun sağa kaydırarak, sola kaydırarak, yani sağdaki ekranı getirerek devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Derslere katılmak bu kadar kolay. Dersleri dinlemek bu kadar kolay. Ayrıca Zoom'a nasıl üye olduğumuzla ilgili bir video daha çekip onu da paylaşacağım arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Ayrıca Zoom'dan çıkmak için de arkadaşlar, dersten çıkmak için mutlaka leave, yani bırak, dön anlamına gelen leave kısmına tıklıyoruz ki biz dersimizden bu şekilde çıkmış olalım arkadaşlar.